Timur. Biz birbirimizden ne zaman vazgeçebildik ki zaten?
Bahar yeni bölümünde neler olacak videomuza geçmeden önce, Bahar dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Bahar yeni hayatına başlamak istese de Timur her zaman Bahar'a ayak bağı olacaktır. Bahar Timur'u istemediğini söylese de Timur Bahar'ın yalan söylediğini ve hala ona eskisi gibi aşık olduğunu sanacak. Evren Bahar'a aşık olduğunu dile getirdikten sonra Bahar Evren'e karşı bir şeyler hissedecek ve karşılıklı bir aşk yaşanacaktır. Evren Timur'u Bahar'dan uzak tutacak, Timur Evren arasında karşılıklı bir tartışma yaşanacaktır. Bahar her ikisine engel olmaya çalışsa da Evren Timur'dan tüm geçmişinin intikamını almak istediği için Bahar'ı asla dinlemeyecek ve Timur'a kendisini hatırlatacaktır. Bahar analiz videom burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.